Evet çocuklar, bir de bu şimdiki zamanda sorular sorma ile alakalı cümleler var. Soru sorma. İşte kimin ne yaptığıyla alakalı. Mesela kediden bahsedelim. Kedi. What is the cat? Kedi, bir tane kedi, yani tekil olan şeyi sorduğumuzda what is the cat doing now? İşte kedi şimdi ne yapıyor? Bakın doing yapıyor demek. Now da şimdi demek. Anlamında şöyle yazmıştık buraya. Kedi şimdi ne yapıyor dedik. Bakalım işte kedi, the cat is sleeping now. Kedi sleeping, uyuyor şimdi. Kedi şimdi uyuyor. Bir diğeri çoğulunu sorduğumuzda what are, bakın what is tekil sorduğumuzda, what are çoğul sorduğumuzda. What are the cats doing now? Kediler ne yapıyor dedik şimdi. Bakın kediler şimdi ne yapıyorlar? Burada da the cats are sleeping now. Kediler koşuyor olsaydı the cat is running diye yazacaktınız. Running diye yazacaktınız. Running now diye yazacaktınız. Bu sefer de kediler şimdi koşuyor olurdu. Kedi.